Sevgili gebelerim, bugün sizlere birkaç gün önce yaptığımız bir anket çalışmasının sonuçlarını paylaşıyorum. Demiştik ki gebelerimize en çok gebeliğinizde hangi şikayetleriniz oldu, neden rahatsız oldunuz? Gelen cevapları sizlere aktarıyorum. Siz de bu cevaplara göre yaşadığınız bu gebelik sıkıntılarının normal bir süreç olup olmadığını daha iyi anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden birlikte cevapları görelim isterseniz. Sürekli mide yanmam var. Mide bulantım asla geçmedi. Ağrılarım var. İştahımda çok kesiklik var. Hiç yemek yiyemiyorum. Halsizim. 34 haftalığım, şu anda sağ ve sol kasımda ağrılarım var. Yatamıyorum, uykusuzluğum var, şişkinliğim var, gaz, bacak kramplarım, uykularım bölünüyor, rahat eğilemiyorum. Sürekli adet sancısı gibi ağrım var ve doğumdan sonra bir tane cevap ilginç. Doğumdan sonra bebeğime nasıl bakacağım diye düşündüm. Evet, ağızda acı tat oluşumu, son 3 ayımda baş dönmem var, algımda bir problem var, tansiyonum ara ara çıkıyor, idrar yolu enfeksiyonum var diye bize cevaplar gelmiş. Yani diyoruz ki sevgili gebeler, bu yaşadığınız kendi durumunuzla ilgili olan şikayetlerin çoğu gebelerimizin de var. Bunların daha çok nedene yönelik tedaviler düşünüyoruz. Bunlardan en önemlisi gebeliklerin 3. ayından itibaren ağırlık merkezinin değişmesine bağlı olarak sırt ve bel ağrısı olabilir. Ona yönelik de pilates, yoga grupları, yürüyüşler, hareketli bir yaşantı olabilir. Yemeleriniz düzenlenebilir. İşte mide yanmanız varsa, mide ekşimeniz varsa, mide bulantınız varsa yemeler düzenlenebilir. Bunun dışında olan diğer şikayetleri de muhakkak hekiminizle yine görüşmeniz gerekiyor. Eğer psikolojik bir destek almanız gerekiyorsa, mesela bebeğe nasıl bakarım korkunuz varsa, bununla ilgili de yine hekimlerinizle konuşmanızda yarar var. Lütfen bizi, sayfamızı takip etmeyi unutmayınız. Teşekkürler.